Günaydın arkadaşlar. Selamün aleyküm. Hayırlısıyla bugüne de başladık. Hafta başımız hayırlı olsun. İneklerimizi saldık. Otlanmaya gidiyorlar. Ah ah. Oh, komşular da orada otlatıyorlar. Karşıda ağaçların arasında. Oh oh. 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 Biz de Allah'ın izniyle gün böyle başlıyor. Biz çok mutlu oluyoruz değil mi Murat? Güne böyle başladığımız zaman. İşlerle, güçlerle, ineklerle, tavuklarla, cücüklerimiz de var. Ben de inekleri biraz ileriye doğru ağızlıyorum Murat'a. Ondan sonra Murat akşama kadar bunları otlatıyor. Ah, ah, ah. Akşam olunca da getiriyor saat altıda falan.
Beşte beşte.
Beşte mi getirin? Yok canım, beşi geçer oldu.
Beş şimdi geçiyor.
Ha.
Beş buçuğu da geçiyor.
Tabii ya işte altı. Bana da domates fidesi götürüveriyor avarlığa kadar. Biraz daha.
Bunu götürmedim, yarın, yarın domates vermezsin.
Ha? <laughs> Şey, biraz daha domates ekeceğim. İşte komşuların inekleri de orada otlanıyor. Bunlar da bizim inekler Allah'ın izniyle, Allah, Cenab-ı Allah'ın bize verdiği varlıklar, nasip ettiği. Murat, senin gün nasıl geçiyor?
He?
Telefonda oyun oynamayla mı geçiyor ineklerin peşinde? Senin gün nasıl geçiyor?
Sabah kulaklığı takıyorum, akşam ayırıyorum.
Kulaklıktan.
He tabii oyun oynuyorum P U B G.
Ha, P U B G oynuyor.
Evet.
Murat'ın günü de öyle geçiyormuş arkadaşlar.
Çay çeksem de çıkmaz kulaklık kulaktan. Götüne bataryayı da bağlıyor. Bir gün <laughs> güneş panelini arkama sırtımı bağlayacağım.
Ha, ha, güneş panelini şey, şarj etmiyor öyle mi?
Ha, tabii güneş paneli sırta bağlap <laughs> öyle oynayacağım.
Ha, tabii.
Mahir de azık çantasını buraya koymuş Murat bak. Götürüp gitmeli, saklamalı. Köprünün altına.
Ye ye.
Bakın arkadaşlar, etrafımız böyle yeşillik. Evimizin kenarı, dağlar. Mis, mis, mis. Allah'a şükür şimdiye kadar virüs falan gelmedi buralara. İnşallah şimdiden sonra da gelmez. Değil mi Murat?
Şuna koyuyorum abla.
Tamam.
Bu namusuzu.
Haydi, haydi sana kolay gelsin.
Senden hindi kemiklerini kırdım ben.
Haydi hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.